Ulan kulağını aç! <laughs> Kahya gün doğusunda at sürdü. Sen de gün batısındaki köylere haber ver. Dileyen atlanıp pusatlanıp gelsin. Kim en hünerliyse Dilber kızımı alır gider. Anladın mı?
Anladım ağam.
Öyleyse kanatlan! <laughs>
Başla!
Şimdi köye dolu gibi umutlu erkek yar. Dövüşün keftaharlar! Cihan güzeli kızım için! <laughs> Koca dayı, koca dayı, hadi sen de bizim köyü velveleye ver. Kızı gören bilen yok nasıl olsa! <laughs>
Ana, ana, ana! Ana! Aman diyeyim ana, babamdan kalan palayı çıkar ortaya.
Ne? Savaş mı var?
Yok canım, telaşlanma! İdman tutacağım. Ağanın kızı için yarış açıldı.
Bah! Ay padişah mı ki bu adam kızını kocaya yarışla verir?
Özenmiş işte canım!
Ay Allah!
Hem başlık ağırlık da istemiyor.
Hey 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 hey!
Aman diyeyim çabuk ol!
O koca domuz kızını bedavaya satar mı hiç? Bu kız ya salaktır ya da altı parmak.
Hadi durma, havesimi kırma.
Ay!
Bütün yaşıtlarım evlendi, bir ben kaldım. Hem ben kızın bir gözünü gördüm ana. Çoban yıldızı gibi ışıl ışıldı.
Peki öyle olsun, ne diyeyim?
Yaşa anacığım!
Başlat!
Ağamızın güzel ve müptezel, kafası tıntın ama kolları silme altın, İncir gibi olgun ve harami zembili gibi dolgun kızı için dövüşecek delikanlılar! Hodri meydan!
Ne dedi, ne dedi?
İnce ve yüksek sözler söyledi ağam.
Ha, aferin, aferin!
Haydi yiğitler, başlıyoruz!
Hey! Durun durun bekleyin! Ağır olun, ağır olun! Ben de varım!
Ha, bu da nereden çıktı?
Yaşa Keloğlan! Yaşa Keloğlan!
Ya bu musibeti sokmam yarışa!
Töreye aykırı düşer ağam.
Öyleyse gel bakayım. <laughs> Yapacaklar.
Ah benim yüreği elmas aklı az oğlum ah!
Şimdi onu anladım değil mi canım? Hadi bakalım.
Şimdi önce hepinizi adaletlice eşleştireceğim. Gel bakalım.
Ay destur! Allah! Allah! Adaletin bu mu cazgır?
Bu ya <laughs> burnunda tütüyor ciğer tavası, vursun davul zurna güreş havası. Hoppa! Hop! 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 Hop!
Ay! Oh! Oh! Üzülme ana! Ben bunun öcünü alırım! Ve de o ağayı hasetten çatır çatır çatlatırım!
Nasıl?
Bak, ben diyorum ki...
Ben geldim!
Ha?
Ha, abo!
Seni yere çarpan uğursuz harami kazandı yarışı. Ben o çirkin adama varır mıyım? Aman Keloğlan'ım!
Allah!